Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayvanları hazır yedirip içirmişken dedik video da çekelim. Güzelce ne temizledik. İneklerimizi sağdık. Hem de dedim bir video yapalım. Yeni kurbanlık aldık. Hem dedim onu göstereyim dedim. Şöyle biliyorsunuz yemlerini verdim. Güzelce sılajları, samanlarını, her şeyini karıp verdik. Altlarını da çektik. Talaşlarını serdik. Şöyle kısa bir video yapalım dedik. Arkadaşlar biliyorsunuz burayı komple sattık. Bu büyük tosunumuzu hisseledik. İstanbul'dan çoğunu. Şöyle göstereyim. Şu an canlı 700 kiloyu geçik ortalama. Bu ineğimiz zaten kurbana verecektik ama yüklü çıktı. Bunu ayırdık, bu yok. Bu düvemiz geri gelmişti. Bunu tekrardan hisseledik. Bunun hisseyi de tamamladık. Bunu zaten vermiştik düve. İkisi aynı hemen hemen. Bu tosunumuzu vermiştik zaten. Bunu da verdik. Şöyle görüyorsunuz limuzin. Gerçekten güzel. Bu kara ineğimizi de vermiştik. Burada yavrusu vardı. Onu aşağı aldım. Yeni hayvan geldi diye. O aşağıdaki tosunumda aşağıdaki baştaki tosunumu da onu alıp buraya getirdim. Şöyle güzelce hayvanlarımızı da çekelim. Hayvanlarımızın hepsi dolu dolu arpalı hayvanlar. Şöyle. Öyle göstereyim kısaca. Yeni hayvanımızı da göstereceğim. İstek üzerine aldık. Aldığımız gibi hayvanı zaten sattık. Kantara çıkardım. Kantarda 670 kilo civarı geldi. Öyle. Telefondan attım. Beğendiler. Güzeldi hayvan zaten. Şimdi onu da çekeceğim. Öyle ayakta verdim onu. Onu da dün değil evvelsi gün getirdiler. Aşağıki ahırımda. Onu da şimdi çekeceğim. Bu arada bu haftada bunların kesim sıralarını vereceğim. Zaten kesim sıraları belli. Herkese belli edeceğim. İstek olursa gene tedarik ediyoruz hayvan. Tam gaz devam ediyoruz. Şu anda 10 tane satılmış kurbanlığımız var. Arayanlar soranlar var. Boş hisseler var. Onları da bakalım. Bir iki hayvan daha olsa tamamlayacağız büyük ihtimalle. Koyacağız onları da. Şöyle et tahmini yapalım ortalama. Arkadaşlar 380-400 civarı kurbanda et olarak gelir diye tahmin ediyorum. 380, 370, 400 arası. Bu düvem 210 kilo civarı gelir diye tahmin ediyorum. Bu da 230 o aralarda. Bu tosunum 240 o aralarda gider gelir. Bu da 310 civarı.
Bu aralar güzel kilo aldı. Şu limuzin belli zaten. Bu ineğim de 240 civarı gelir. Güzel dolu dolu. Bu tosunum da gene 300-290 arası tahmin ediyorum. Şöyle önden de göstereyim. Yemleri önlerinde. Arkadaşlar özel bir besleme şeyi yok. Saman, şöyle göstereyim. Saman slash vitamin grubu var üçlü. Normal her yerden tedarik edebileceğiniz onlar. Bir de besi yemi, palet, toz karıştırıyorum, veriyorum. Başka özel bir şey kullanmıyorum. Şimdi aşağıki hayvanları da göstereyim. Onları da çektiğimizde videoya alalım. Evet, şimdi aşağıki ahırımıza geldik. Şöyle bahçeyi de gösterelim. Yeni yağmur yağmış. Hayvanlarımız orada. Yemlerini yiyor. Arkadaşlar bunlar da satıldı biliyorsunuz. Bu ikisini de verdim. Ama hisse olarak koyabilirim. Kendi hisselerimi çıkartıyorum. İsteyen oldu mu sıkıntı yok. Koyuyorum. Bu hayvanım şöyle görüyorsunuz, çok güzel bir hayvan. 310 civarı bu da gelir. 300. Hayvanlar gitgide değişiyor. Tahmin etmekte güçleniyorum. 1-2 hafta sonra hayvanı hepten tanıyamıyorsunuz. Çok güzel bir hayvan. Burada da bir 350 karkas gelecek bir hayvanım var. Simental gene. Bu da çok güzel bir hayvan. Bu karatosunu buraya aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Burada bu. Aldığım hayvan bu arkadaşlar. Çok güzel bir hayvan. Dolu dolu. Bundan büyük. Yukarıdaki büyük hayvanımla eşdeğer hemen hemen. Şöyle arkadan da çekeyim. Hoşteyn bir hayvan ama öyle kemikli bir hayvan değil. Gerçekten dolu dolu. Şöyle bakın. Çok güzel bir hayvan. Enseli, şeyli. Öyle göstereyim. Biraz korkak ama. Şöyle. Top ki topaç gibi hayvan. Bunu da aldım arkadaşlar. İstek üzerine aradılar. Her sene bizde bir iki senedir kesen bir arkadaşlar, abiler vardı. Onlar istek üzerine bulabilir misin dediler. Onun akrabaları geldi. Ben de dedim bulurum. Gittim buldum bunu. Tedarik ettim. Kilosunu şey yaptım. 660 kilo civarı geldi. Aldım bunu götürdüm. Tartıya çıkardım. Tartıda resimlerini attım. Resimlerini attıktan sonra zaten gördüler, beğendiler. Kapora attılar. Öyle ben de hayvanı aldım. Burada keseceğiz bunu Allah izin verirse. Kurban zamanı. İstanbul'dan alan abiler. Öyle bir şey olacak. Gene isteyen olursa tedarik ediyoruz arkadaşlar. Canlı baskül de şimdi artık vermeye başladılar. Canlı baskül de gidebiliyor artık. Hani şey olursa, sizden de isteyen falan olursa yerimiz Sakarya Karasu'da, her türlü tedarik ederiz.
Yukarıki hayvanlarımızı çektik zaten. Şu anda aktif halde 10 tane hayvanımız var. Bu 10 hayvanın 9 tanesi kapıda kesilecek. Bir tanesi gidecek. Diğerleri kapıda güzelce Allah bir şey vermezse rahat bir şekilde 9 tane hayvanı hallederiz. Öğlene kadar 1-2 civarı. O araya halledeceğiz diye tahmin ediyorum. Ama gelen isteyenler oluyor, gelenler oluyor. Gene onlara da yardımcı oluyoruz. Sizden de isteyen olursa yerimiz Sakarya Karasu'da. Şu an hayvanlar var yani, tedarik edebiliyoruz. İster geliyorsunuz, şey yaparsınız. İsterseniz şey resim üzerinden video görüntülü aramayla da hayvanınızı kantara koyup da hani beğenirseniz alırız yani. Fiyatla veriyoruz. İrtibata geçersiniz. Instagram adresimi açıklamaya bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yerimiz tekrar ediyorum Sakarya Karasu'da. Ulaşmak isteyenler ulaşabilir oradan. Arkadaşlar bol bol video atmaya çalışıyorum. Birkaç gündür rahatsızdım. Yeni yeni zaten sesimden de anlarsınız. Toparladım. Bundan sonra bol bol videolar gelecek. Takipte kalın. Bildirimleri açın. Video attığım gibi zaten size bildirim gelir. Oradan da görürsünüz. Beğenin, yorum yapın. Yorumlarınız değerlidir tabi. Belirtin bir şeyler, yani şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa daha iyi olur gibisinden. Traktör videoları da gelecek. Şimdilik videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.